Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fellah köftesi yapacağım. Bir su bardağı ince bulgurum var köftelik. Onu bir kabıma aldım. Üzerine de yine bir su bardağı aynı bardakla su ekleyip karıştırıyorum. Üzerini kapatıp bir on dakika kadar bekleyeceğim. Ben ıspanaklı yapacağım fellah köftemi. Bulgurum şişerken ben de ıspanaklarımı hazırlayacağım. Yıkamış olduğum ıspanaklarımı ikiye üçe bölerekten tencereme sığacak şekle getirerekten e, pişireceğim. Yani pişirmek de değil de biraz kendi suyunda haşlanacaklar. Ispanaklarım ıslak olduğu için su eklemeyeceğim. Eğer ıspanaklarınızın suyu tamamen süzülüp kuruduysa tencerenin dibi tutmasın diye bir çay bardağı kadar su da ekleyebilirsiniz. Ağzını da kapatmıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. on dakika geçti. Ispanaklarımızı koyduk, pişiyorlar. Bulgurumu yoğuracak olduğum kabıma alıyorum. Baharatlarım kırmızı pul biber, karabiber, kimyon ve tuz. Bir su bardağı buğday unu ekliyorum. Bulgurumla birlikte unumu güzelce karıştırıyorum. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı da ekledik. Kıvam alana kadar yoğuracağız. Hamurum oldu. Bu şekilde yanıma soğuk su koydum. Elimi ıslataraktan yaklaşık bir on dakika kadar hamurumu hazırladım. Ispanaklarım da bu arada pişti. E, hamurum dinlenirken ben de ıspanaklarımı hazırlayacağım.
Çok pişirmedik. Sadece renklerini soldurup yeşilliklerini kaybetmeyecek şekilde hazırladık. Tavamızı ocağa koyuyoruz. İçerisine zeytinyağımızı ekliyoruz. üç yemek kaşığı ekledim. Rendelenmiş iki adet domatesim var. Tavama alıyorum onu. Rendelenmiş sarımsak beş altı diş. Hepsini birlikte pişireceğim sosumu. Güzel bir sos olacak. Sosumuz da pişerken, e, köftelerimizi haşlayacağımız suyumuzu da başka bir ocağımıza koyduk. Suyumuz da orada kaynayacak kapalı bir şekilde. Şimdi köftelerimizi yapmaya geçiyoruz. Hamurumu üçe bölüyorum. İnce rulolar yapıyorum. Burada tahtam var. Tahtamın üzerine koyuyorum. Yuvarlıyorum. İyice incelteceğim. Hamur keseceğiyle küçük küçük parçalar koparacağım. Tüm hamurlarımızı kestik. Şimdi sosumuza bakacağız. Domateslerimiz pişti. İçerisine bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Pişmiş olan sosumuza ıspanaklarımızı ekliyoruz. Yanıma az su aldım. Elimi ıslataraktan köftelerimizi yuvarlıyoruz ve küçük parmağımızla ortalarına bastırıyoruz. İnsanın aklına şöyle bir soru da geliyor. Bu şekilde de haşlasak olmaz mı? Tabii ki olur. E, fakat fellah köftesini fellah köftesi yapan da bu ortadaki çukurlar. E, yaptığımız sos o çukurlarda kalıyor ve lezzetini arttırıyor köftemizi. Evet, tüm köftelerimizi bitirdim. Şimdi kaynamış suyumuzun içerisine atıp haşlayacağız. Kaynayan suyumuza tuz ekleyeceğiz. üç çay kaşığı tuz ekledim. Şimdi köftelerimizi içerisine bırakacağız. Dikkatli bir şekilde elimize sıcak su sıçratmamamız gerekiyor. Şöyle dökebiliriz bile.
Köfteler şu anda suyun dibindeler. Yüzeye çıkana kadar bekleyeceğiz. on on beş dakika pişireceğiz. on beş dakikaya yakındır pişiriyoruz köftelerimizi. Tüm köftelerimizi sosumuzun üzerine aldık. Şimdi kabımıza boşaltacağız. Sosumla birlikte köftelerimi de sos ve köftelerimi güzelce birbirine karışacak şekilde karıştırıyorum. Fellah köftesi bizim mutfağımıza da sonradan giren bir lezzet. Ben üzerine krema haline gelecek kadar çırptığım yoğurdumdan koyuyorum. İsteyen koymayabilir. Boş yoğurt, sarımsak sosumuza bolca koyduğumuz için yoğurdumuza eklemedik. Fellah köftemiz masada yerini almaya hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.